G G T V Sesli Köşe Yazılarından merhaba. elli milyar dolar gelirse ekonomi düzelir mi? Hepimizin merak ettiği bu sorunun cevabını Mahfi Eğilmez kendi bloğunda şu şekilde cevaplamış. Türkiye iki bin bir krizinde I M F ile bir standby anlaşması programı uygulaması içindeydi. iki bin ile iki bin sekiz arasında Türkiye I M F'ten kırk beş milyar dolarlık fon kullandı. Türkiye'nin iki bin bir krizinden çıkışında I M F'ten kullandığı bu fonun önemli etkisi oldu. İnsanlar bu paraya bakarak Körfez'den geleceği söylenen elli milyar doların aynı etkiyi yaratarak Türkiye'nin bugün içinde bulunduğu krizden çıkıp çıkmayacağını soruyorlar. Bu tür krizlerden çıkışta elbette ki para çok önemli ama tek başına krizden çıkışı sağlayamaz. Sağlasa bile kısa bir süre sonra tekrar krize girmeyi engelleyemez. Tıpkı paradan sıfır atılması konusunda değindiğim gibi I M F'in bu maddi desteğine ek olarak o dönemde bazı gerekli yapısal reformlar yapılmıştı. Ayrıca I M F'in bu parasal desteğine ek olarak ciddi miktarda doğrudan yabancı sermaye girişi de olmuştu. Yalnızca iki bin altı yılında Türkiye'ye yirmi bir milyar dolar doğrudan yabancı sermaye girişi oldu. bin dokuz yüz yirmi üç iki bin dört arasında toplam doğrudan yabancı sermaye girişinin on beş nokta dört milyar dolar olduğu hatırlanırsa bu girişin ne kadar önemli olduğu görülür. Bu yüksek girişler sonraki yıllarda da devam etti. O yabancı sermayenin geliş nedeni I M F programı ve Türkiye'nin Avrupa Birliği ile tam üyelik müzakerelerine başlamış olmasıydı. Parasal destekle birlikte o reformların yarattığı olumlu beklentiler ekonominin hızla iyiye gitmesini sağladı. Önümüzdeki günlerde Körfez'den geleceği söylenen elli milyar doların hangi formda ve hangi sürede geleceğini bilmiyoruz. Ama medyada yazılanlardan anlaşıldığı kadarıyla bunun bir kısmı yapılan dış ticaret anlaşmalarından sağlanacak ihracat tahmini, bir kısmı Exim Bank'a verilecek krediden ve karşılıklı yatırım miktarlarından oluşuyor. Bir programa dayanmayan ve beraberinde yapısal reformlar getirmeyen bu tür parasal desteklerin iki bin birdeki gibi bir çıkış ve hatta olumlu beklenti yaratması mümkün görünmüyor. Zaten piyasada bu gelişmeye göre şekillenmedi demiş Mahfi Eğilmez. Bir başka sesli köşe yazısında görüşmek üzere. Hoşça kalın.